İlayda, bu kadar acımasız olamazsın. Sevgili İlayda, bak buz başa yalattım, bir şey demedim. Ama şimdi koskoca bir iceberg'e döndüm ben. Hadi çıkar artık beni buradan. Dondum ya.
Beceriksiz soytarı. Kutsal çubuğu almayı başaramadın. Çek cezanı.
Lütfen Yüce İlayda. Bana bir şans daha ver. Bak gör nasıl hallediyorum. Lütfen İlayda. Lütfen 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 lütfen. Lütfen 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 lütfen.
Aa, tamam sus sus. Sus yeter, kafamı şişirdin. Sana bir şans daha vereceğim.
Nerede bu kutsal çubuk? Nerede? Nebahat cadısından korktuğu için okula götürememiştir kesin. Nerede bu ya? Demek ki kutsal çubuk burada. Çünkü sihir yapamıyorum. Yaşasın. Kesin burada. Şuraya gireyim. Nerede bu kutsal çubuk? Nerede?
Burada mı? Of! Nerede? Ben ne şapşalım ya. Kutsal çubuk Yağmur'un yanında değil. Buradaysa ki öyle. Çünkü sihir yapamıyorum. O halde Yağmur bir bebek gibi savunmasız. Yani onu alıp hop diye İlayda'ya götürebilirim. Hay aklımla bin yaşayayım. Ucu ucu. Of!
Bunun banyoda ne işi var?
Yatak.
Ah bu çocuklar ah. Aa, ben burayı şimdi toplamamış mıydım ayol? Aa, bunuyorum herhalde. Allah Allah. Allah Allah.